Allah zerre kadar iştiraki olan, kalbinden dahi sevinen, oh oldu diyen Kerbela şehitlerine, Hazreti Hüseyin Efendimiz'e ve Ehli Beytine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hane halkına, Ali Abaya sallallahu aleyhi ve sellem ve aleyhi ve sellem zerre kadar şerri dokunan, kötülüğü dokunan, o kana girmeyi bırak, oh oldu deyip zerre kadar sevinenlere de lanet eylesin Allah Teala. Lanet eylesin. Biz onlara lanet okuyoruz. Yezid hiç hayırlı bir adam değil. Yezid'in hiç sevilecek bir işi yok, bir tarafı yok. Frenk gavuru yapmadı onun yaptığını buyurdu İmam-ı Rabbani. Kaddesallahu aleyhi. Onun için Yezid ve taraftarları haib ve hasirdirler. Helak olmuşlar yani. Bu yapılır mı Ehl-i Beyt'e ya? Gemi gibidir diyor, binen kurtulur diyor. Sen gemiyi kırıyorsun. Helak oldun demektir. Onun için biz bu gece inşallah hediyeler göndereceğiz. Bir şehadetler okuyacağız, Kerbela şehitlerini anacağız inşallah Rahman. Onu da özel okuyalım tekrar. Kerbela'da şehit olan Hazreti Hüseyin Efendimiz ve onun çocuklarından, torunlarından yetmiş küsur şühedamızın, e, Ehli Beyt'in şehitlerinin ve tabii oradan hayatta kalan İmam Zeynel Abidin Hazretleri, ondan sonraki imamlar, Ehl-i Beyt imamları vesaire o Şecere-i Paki, Nesli Muhammedi'nin sallallahu teala aleyhi ve sellem ervahine özellikle Hazreti Hüseyin Efendimizin ruh-u şerifine ulaşmak üzere buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Allah, Allah, Allah. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Adede ma alimallahu teala ve zinete ma alimallahu teala ve mil'e ma alimallahu teala. Bir de Fatiha-i Şerife yedi Kur'an'dan ağır gelir. Bir özel Fatiha-i Şerife buyurun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. En'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim. Yedi Kur'an'dan eftal olan bir Fatiha-i Şerife, bir Fatiha ne demek? Bu Fatiha-i Şerifeleri, şehadetleri, tevhidleri, tesbihleri, tahmidleri, tekbirleri, e, havkaleleri, Ya Rabbi ilminin e, kuşattıkları adedince, ilminin tart, e, tarttıkları adedince ve ilminin e, ta, ilminin kuşattıkları dolusunca Okumuş olduğumuzu fazl-ı kereminle kabul eyle ya Rabbi. Ve her birlerinden hasıl olan ecrü ve sibat namtenayeyi Hazreti Hüseyin Efendimizin ve yanında şehit olan şu şühedanın, Kerbela şühedasının ervahine hediye eyledik. Ehl-i Beyt-i Mustafa'nın ervahine hediye eyledik. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Şu anda ishal eyle ya Rabbi. Ruhaniyetlerini bizden haberdar eyle ya Rabbi. Himmetlerini, şefaatlerini üzerimize daim eyle ya Rabbi. Şikayetlerinden bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Onlara layık edeple bizi müeddep eyle ya Rabbi. Haklarını saymak, saydırmak, tazim etmek, andırmak bize nasip eyle ya Rabbi. Sevgileriyle kalplerimizi kılıfla, kapla, doldur ya Rabbel Alemin. Ehl-i Beyt sevgisiyle yaşayıp ölmek nasip eyle ya Rabbi. İmam Rabbani Hazretleri'nin babası, ben Ehl-i Beyt çok severdim ama, severim ama şimdi ölüyorum dedi. İmam Rabbani Hazretleri'nin başındayken, vasiyetini yaparken, oğlum dedi şu anda ne hal üzere ölüyorsun derseler, ölüm anında yani neyle meşgulsün derseler, Ehl-i Beyt'in sevgisinin deryasında, denizinde gark olmuş, boğulmuş kalmışım, öyle ölüyorum dedi. Bu çok büyük bir sözdür. Onun için ya Rabbi bizi bu sevgiyle yaşat, bu sevgiyle öldür, bu sevgiyle haşret ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, Ehl-i Beyt'in sevgisini anlamaya, tanımaya, tanıtmaya, çoluk çocuğumuzu bu sevgiyle yetiştirmeye bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu hususta bir eser yazmaya çoktan niyet ettim. Mısır'daki Ehl-i Beyt ziyaretlerini yaptığımdan beri niyet ettim. Allah'ım hala nasip etmedin bana ya Rabbi Ehl-i Beyt'in sevgisinin önemi, fazileti hakkında bir eser yazmayı, onların şefaatini talep etmek üzere nasip eyle ya Rabbi. Vaktime bereket ihsan eyle ya Rabbi. Çok camiyetli, kapsamlı bir eser ya Rabbi muhteva bakımından rivayetleri toplamak bana nasip eyle ya Rabbi. Bu ne kadar önemli oldu. Sohbetler nasip ettin ama bunu nasip etmedin. Kurban olduğum biz bu Ehl-i Beyt'in ya Rabbi şefaatlerine nail olmak için yüzümüz olsun ahirette, mahşerde onlara şefaat dilenirken aracımız olsun ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin.